Burası Uhud meydanı. Şu kısım Okçular Tepesi. Şurası Osmanlı tarafından zamanında Peygamber Efendimizin secde edip de sonra mescit yaptığı yer. Şurası okçuların bulunduğu yermiş. Şurası Peygamber Efendimiz ilk geldiğinde çadırını kurdurduğu yer. Şu arka taraf, şu taraf Peygamber Efendimizin dişini şehit olup da sonra Müslümanlar tarafından e, götürüldüğü yer. Müşrikler bu taraftan, Mekke tarafından gelmişler. Medine bu tarafta. Burası, şurada bir vadi var. Şöyle komple bir vadi geliyor. Burada o Okçular Tepesi'nde şey yapacak olan suvari böyle bu vadiden geliyor, arkayı dolaşıyor ve buradan okçuları, yani sekiz tane okçuyu etkisiz hale getiriyorlar.